Farklı bohçayla geldim sizlere. Önce kayınvalide bohçasını açayım. Gördüğünüz gibi süsüyle, el işi bohçasıyla muhteşem bir takım hazırladık. Sizlere şöyle göstereyim. İçerisinde kayınvalide için olduğundan bir tane canım annem tesbih kesemiz, tesbihimiz ve ipekli mevlüt örtümüz şu şekilde size göstereyim. Bakın birbiriyle takım, süper bir ürün. Nakışlı mevlüt örtümüz takımla uyumlu. Bir tane yelek. Şöyle kenara alayım. Diğer bohçaları da açıp hepsini size göstereyim. Bir şal. Büyük boy çok güzel bir şalımız. Lif takımımız. Yeleğin şalın takımı olan patik. Lif takımımız, üçlü lif takımı gördüğünüz gibi. Çok büyük, çok güzel. Babetlerimiz, takımın havlusu, çantamız ve çok güzel bir seccademizle işte muhteşem bir kayınvalide bohçası. Bu şekilde istediğiniz ürünü sizler için de hazırlayabiliriz. Buradaki bohçayı kayınvalidemiz için hazırladık. Sizlere bir de elti bohçası açayım ya da görümce bohçası açayım. Siz hangisini istiyorsanız onu açabilirim. Burada görümce bohçam var. Burada elti bohçam var. Hangisini istiyorsanız onları da açarım. yedi bohçanın yedisini de açacağım. O zaman tek tek açalım.